Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Poyraz'a YouTube'u bırakıyorum. Kışkırtması çekiyoruz. Bakalım ne yapacak. Şimdi geliyor. Kanala abone olun ve like atın. Herkese selam arkadaşlar. Poyraz gel. Küçük Melih Yıldırım. Bu arada seninle bir şey söyleyeceğim. Biliyorsun benim YouTube kanalım var.
Hı.
Ve 128 abone oldu.
Aha.
Açıkçası Bitcoin <laughs> gibi. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor. Teşekkür ederim fakat YouTube'u bırakma kararı aldım.
Şaka mı?
Bu gerçekten değil. Çünkü videolarım izlenmiyor, video içerikleri bulamıyorum ve abonem yükseldiği için daha ilginç videolar çekmem lazım ve çekemiyorum.
Şaka yapmıyorum değil mi?
Gerçekten şaka yapmıyorum. Şaka yapsam değil, yani şaka yapsam çekmem kameraya.
Kışkırtma mı bu?
Arkadaşlar evet desteğiniz çok güzel. Sizleri çok seviyorum. Fakat buraya kadarmış. Yani videolarım evet izleniyor. Çok iyi destek yapıyorsunuz. Teşekkür ederim ama buraya kadarmış diyelim.
Ben gidiyorum.
<laughs> Hemen Poyraz'ı çağır. Anne video çekiyoruz, video.
Şaka mı?
Neyi?
Ne gülüyorsun ya?
Gözlüğüne gülüyorum. Neden kaçtın?
Çünkü istemiyorum.
Neyi?
Kapatmayı istemiyorum. Sen neden kapatıyorsun?
Çünkü
İlla ki
Ne yapıyorsun?
Bu ses.
Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Poyraz bak. Abla şunu tutar mısın? Lütfen.
Hayır.
Ha. Çünkü Poyraz bak. İçerik yok. Abone yükseldikçe sürekli aynı içeriklerde kalamayız. Anladın mı?
Anladım.
Ne söylemek istiyorsun? Söyle.
Ne?
Neler söylemek istiyorsun?
İlk. Ne söylemek istiyorum diyorum ya.
Söyle.
Şu an sinirden gülüyorum. Şey diyor sen bir anda eve geldim arkadaşlar YouTube kanalını bırakacağım diyor.
Görünüyor mu?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Belki yani bu sorudan sonra eminim ki sen de kapatmak isteyeceksin kanalı. Birincisi iki tane videomda linç yedim fakat yaşımla kız. Abla gözükmüyor. Birazcık daha aşağıya tut. Ya, Poyraz gözükmüyor. Aşağıya tut. Heh. Tabii ki de linç yiyeceğiz. Eğer linç yemezsek bir sıkıntı olur ve linçleri kabullenmeyip silersek de bir sıkıntı olur. Fakat şimdi sana bir şey... Bir telefonu bırakır mısın? Ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
Bu ciddi değil.
Ciddi.
Niye YouTube kanalını bırakıyorsun?
Ciddi bir şey. Mesela sen söyle. Kapatmam için neden söyle?
Bak, kapatmaman için neden söylüyorum ben?
Evet söyle, tamam söyle.
İlla neden linçlenelim yani?
Hayır bak ben linçler için yapmıyorum.
Ne alaka?
İçerik bulamadığım, içerik çekemediğim.
Tam içerik illa buluruz.
Yok yok anladım.
İstersek dünya kanalı buluruz.
Yok.
İstersek televizyon çekeriz.
Televizyon çekiyorum.
İstersek dışarıda yürürüz. Video çekeriz.
Allah hadi ya falan deme yani. Ciddi bir şey.
Ya.
Bir gel, bir gel. Bir gel. Bekle kamerayı alayım. Terk etti stüdyoları. Arkadaşlar sinirlendim. Neredesin? Bir şey söyleyeceğim, bekle. Dinlemek zorundasın beni. Beni dinlemek zorundasın.
Dinlemek zorunda değilim.
Neredesin?
İstersen bu telefonu alırım. Video.
Nohut ver çocuklara. Bak tavuklu.
Anne. Bir çıkar mısın çocuk?
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, tavuklu pilavınız var. Tavuklu pilavı yiyin.
Tamam.
Ondan sonra devam edin.
Ben şu an aç değilim.
Tamam. Bir saniye dur.
Ben daha yeni yemek yedim.
Anne şu an ciddi bir şey konuşuyoruz.
Kahvaltı yaptım. Bak arkadaşlar bak. İstersem siz mi istediniz bunu yapmasını?
Hayır istemediler.
O niye istedi?
Artık sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen beni sevmiyor musun?
Seviyorum.
Tamam, YouTube arkadaşları sevmiyor mu?
Seviyorum.
Neden kapatıyorsun? İlla içerik bulamadığın için kapatıyorsun.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak ne yapacağız söyleme. Roblox açacağız, video çekeceğiz işte.
Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Kışkırtma.
Kapat şu videoyu ya.
Al şunu da.
Arkadaşlar Poyraz o kadar çok sinirlendi ki video kendiliğinden kapattı arkadaşlar. Hatta şu an bizim evdeydi ve sinirden gitti. Benimle konuşmuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu tarz ve buna benzer Poyraz'a kışkırtma videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve like atın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.